İzmir'in Bayındır ilçesinde yaşayan Yusuf Balıkçıoğlu'nun geliştirdiği yerli reaktör ekonomik getiriye dönüştü sayın seyirciler. Reaktör sayesinde atıl durumdaki zeytin çekirdeğinden kömür elde edildi.
Toprağa karışırsa zehirliyor, işlenmeden yakılırsa dumanıyla çevre kirliliğine sebep oluyor. İzmir'in Bayındır ilçesinde yaşayan Yusuf Balıkçıoğlu, atıl durumdaki zeytin çekirdeğinden kömür elde etti.
Zeytinyağı üreticilerinin en büyük yan ürünü, atık demiyorum, yan ürünü zeytin çekirdeğidir. Ve bu nemli olur. Mevzuat gereği de bunun işlendikten sonra ya yakılması veya başka bir işleme tabi tutulması gerekiyor. Fikir de aslında buradan ortaya çıktı. Öyle bir şey yapalım ki katma değeri yüksek, yurt dışına döviz çıktısının önüne geçecek. Zira doksan, yüzde doksan yedisi ithal edilen bir üründen bahsediyoruz mangal kömürünün.
Balıkçıoğlu mangal kömürü için ilk olarak yerli imkanlarla bir reaktör geliştirdi. Ardından reaktörde parçalayarak yanıcı gazlardan bertaraf ettiği zeytin çekirdeğini kömüre dönüştürdü.
Ürünün en büyük özelliği dumansız ve alev çıkarmaması. Ağaç kesilmiyor, sürekli sürdürülebilir bir ham madde kullanıyoruz. Ayda yüz tonu rahatlıkla zorlayabiliyoruz. Norveç, Almanya, Fransa'da da görüşmeler devam ediyor. Çok büyük bir market zinciri Almanya'da ilgileniyor. Türkiye'de de çok büyük bir market zincirimiz büyük bir ilgi gösterdi. Burada altında yatan temel faktör aslında çevre dostu olması.
Yeni kömür normal mangal kömürüne göre